Acaba bu ani ziyaret Sirte ve Cufra için yapılacak devasa bir hamlenin habercisi mi? Dış basın bu ani ziyareti tartışıyor.
Sizlerin daha rahat, daha mutlu, daha güven içinde yaşamanız için yapılması gereken ne varsa bu konuda her türlü desteği sağlayacağımızı bugün de yarın da sizlerle birlikte olacağımızı bilmenizi istiyorum. Ve bu bizim e, Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere talimatı. Haklısınız, kazanacaksınız. Ben buna inanıyorum. Diğer
Libya ve Akdeniz konusunda bütün vatandaşlarımızın unutmaması gereken şudur. Akdeniz'de ilan edilen Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'nı deniz yetki alanlarını bozabilmek için gerekirse savaşı dahi göze alabilecek, Türk Deniz Kuvvetlerini buradan çıkarabilmek için akla hayale sığmayacak oyunlar tezgahlayacak olan karşımızdaki devletler çok tehlikeli entrikaların içinde olmaya devam ediyorlar. Ve devam da edecekler. Bazı arkadaşlarımız kanalımızda farklı konuları görmek istiyorlar. Ancak Libya ve Akdeniz konusu Türkiye için hayati önem taşıyan iki konudur. Artık milli bekamız mavi vatan sınırlarımızdan başlıyor. Mavi vatanı da korumanın tek yolu Osmanlı İmparatorluğu döneminde asırlarca hükmettiğimiz Libya'dan geçiyor. Bunun yanı sıra Türkiye Cumhuriyeti Devleti Libya ile anlaşıp ilan ettiği münhasır ekonomik bölgesiyle burada Yunanistan'ın münhasır ekonomik bölge tezini, yani Sevil haritasını, ki bu haritayı şu anda ekranda görüyorsunuz, bu haritayı tamamen çöpe atmış durumdadır.
Bu haritanın uygulanmaması için Türkiye'nin Libya ile yaptığı anlaşmalar doğrultusunda ilan ettiği münhasır ekonomik bölgesi, bugünkü Libya hükümetinin ayakta durmasıyla sağlanacağını kimse unutmamalıdır. Gördüğünüz kukla yöneticiler, bölgede bulunan Rusya, Yunanistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa dahil bütün devletler Türkiye'nin yaptığı bu anlaşmayı bir an evvel yok edip Türkiye'nin Akdeniz'deki bütün haklarını elinden alabilmek için her tür desteği yasal hükümetin karşı tarafında yer alan darbeci yönetime vermeyi sürdürüyorlar. Bunun için size bu gelişmeleri gün be gün, adım adım anlatmak zorundayız. Burada bir sulh sağlansa bile Türkiye için tehlike halen bitmeyecektir. Bu sefer Türkiye'deki yönetimi değiştirmek için ellerinden geleni yapacaklar. Çünkü Akdeniz'e kıyısı olan bütün devletlere bugüne kadar aynı yöntemi uygulayıp kukla birilerini yönetime getirip istediklerini yaptılar. İşte bunun için bugünkü bizim yönetimimiz buradaki haklarımız için korkunç mücadeleler verdikçe dış destekli saldırıların da olması kimin hangi tarafta olduğunu açık açık gösteriyor. Şimdi önemli olan yeni gelişmeleri hızlıca anlatalım. Libya'nın ve Akdeniz'in öneminden size her videomuzda bahsediyoruz. Özellikle son dönemde Libya'da yaşanan gelişmeler gerçekten Türkiye için çok önemli rol oynamaktadır. Çünkü hep de söylediğimiz gibi Libya Akdeniz'in en hayati rolündeki ülkelerden bir tanesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sağlayacağı her tür başarı Akdeniz'deki ve diğer tüm cephelerdeki gelişmelere olumlu yansıyacaktır. Geçtiğimiz günlerde Deniz Kuvvetleri Komutanımız Adnan Özbal'ın Libya'ya ziyareti dış basında epeyce tartışılmıştı. Özellikle üç Temmuz günü hiçbir planda yokken ani bir kararla Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'ın ve Genelkurmay Başkanımız Yaşar Güler'in Libya'ya bir çıkarma yapmaları tüm dünya basınında şok haber olarak geçildi. Öyle ki dış basının bu konuyla bu kadar yakından ilgilenmesinin sebebi de Sirte ve Cufra ekseninde beklenen o kritik hamleden dolayıdır. Acaba Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en yetkili iki kişisi, Savunma Bakanları ve Genelkurmay Başkanları oraya gittiyse mutlaka bunun arkasında Sirte ve Cufra ekseninde devasa bir hamlenin geleceğinin habercisidir şeklinde yazılar özellikle Fransız ve Yunan basınında dolaşıyor.
Genelkurmay Başkanı oraya gittiyse Türk ordusu oradadır demek. Mısır'a da meydan okuyor. Sen tanklarıyla uçaklarına girersen ben seni vururum diyor Türkiye. Bu riski görecek mi görmeyecek mi? Bunu birkaç gün içerisinde göreceğiz.
Sayın Mesut Hakkı Caşın bizim söylediğimizin aynısını söylüyor. Eğer Türk Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı oradaysa Türk ordusu da orada demektir. Zaten şimdiye kadar hali hazırda Türkiye Cumhuriyeti Devleti Libya'ya gerekli askeri desteği vermeye devam ediyor. Gerek İHA ve SİHA'larımız orada operasyonlar düzenlemesi, gerek ise Kor General rütbesinde bir askeri danışmanın orada Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne verdiği destek olsun.
Her ne kadar sadece askeri danışman deseler de orada Ulusal Mutabakat Hükümeti ordusunun şimdiye kadar gerçekleştirdiği tüm harekatlarda Türkiye'nin desteğinin büyük olduğu bir gerçektir. Bir de üstüne böyle kritik ve ani bir ziyaretin Libya'ya gerçekleşmesi özellikle dünya basınının epeyce dikkatini çekmiş durumdadır. Şimdi üç Temmuz günü gerçekleşen o ziyaretin ayrıntılarını biraz inceleyelim. Burada Sayın Hulusi Akar'ın en dikkat çekici sözü ise şuydu. Sizin yanınızda olduğumuzu, Cumhurbaşkanımızın talimatları kapsamında Libyalı kardeşlerimiz için gereken ne varsa yapacağınızı bilmenizi istiyorum demişti. Bu gerçekten çok ciddi bir sözdür. Bunun anlamı Libya'da mücadelemize devam edeceğiz demektir. Ve bunun yanı sıra siz haklısınız ve haklı olan kazanacaktır dedi. Libya'daki faaliyetleri yerinde incelemek üzere Trablus'a inen Sayın Hulusi Akar ve Yaşar Güler, Mitiga Havalimanı'nda askeri tören ile karşılandı. Ve bundan sonra Libya Savunma Bakan Yardımcısı Selahattin Abdullah En-Nemruş ve Genelkurmay Başkanı Korgeneral Muhammed Eş-Şerif, Deniz Kuvvetleri Komutanı Abdülhakim Abu Haliya ile Türkiye'nin Trablus Büyükelçisi ile birlikte görüşmelerde bulunan heyetimiz, askeri karşılama töreninin ardından Savunma Güvenlik İşbirliği ve Eğitim Yardım Danışma Komutanlığı'na gitti. Burada da incelemelerine devam etti. Ve bunun ardından çok önemli açıklamalar yaptı. Sözlerinde şunları belirtti. Libyalı kardeşlerimiz daha rahat, daha mutlu, daha güven içinde yaşamaları için destek vermeye devam edeceğiz. Bugün de yarın da sizlerin yanınızda olduğumuzu, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları kapsamında Libyalı kardeşlerimiz için yapılması gereken ne varsa yapacağımızı bilmenizi istiyorum. Haklısınız, kazanacaksınız. Biz buna inanıyoruz. Diğerleri haksızlıklarının karşılığını muhakkak ödeyecekler. Onlar ve onları destekleyenler de kaybedecek, hezimete uğrayacaklar. Sözlerinin devamında ise şunları belirtti. Libya Libyalılarındır diyoruz. Libyalı kardeşlerimizin bir an önce sıkıntılarından kurtulması en samimi dileğimizdir, dedi. Ayrıca da Sayın Hulusi Akar, Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halit El-Meşri ile de görüştü. Görüşme sonrasında gazetecilere açıklamalarda bulunan Akar, gösterilen misafirperverlikten dolayı teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını iletti ve şunları söyledi. Çok samimi, çok yapıcı görüşmeler yaptık. Libya Libyalılarındır diyoruz. Libyalı kardeşlerimizin bir an önce sıkıntılarından kurtulması en samimi dileğimizdir. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın Libyalı kardeşlerimizin ihtiyacını karşılamak için ne mümkünse yapın talimatlarına göre hareket ediyoruz. İnşallah Libyalı kardeşlerimiz gerekli mücadeleyi vermek suretiyle bu sıkıntılarından en kısa sürede kurtulacaktır. Cumhurbaşkanımızın tüm Libyalı kardeşlerimize sağlık ve esenlik dileklerini iletmek istiyorum. Ben de şahsım ve heyetim adına tüm Libyalı kardeşlerime sağlıklar, esenlikler diliyorum. Ve her şeyin bir an önce düzelmesini temenni ediyor, elimizden gelen her türlü gayreti yapıyoruz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Son olarak da Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halit El-Meşri ise Bakan Akar ve Orgeneral Güler ile Libya'da görmekten duydukları memnuniyeti ifade etti.
Değerli arkadaşlar, bu ani ziyaretin gözüken detayları bunlardır. Fakat asıl olanı ise gözükmeyen detaylarıdır. Onlar da videomuzun başında sizlere bahsettiğimiz dış basındaki haberlerdir. Ani bir kararla askeri heyetimizin buraya çıkartma yapması dış basındaki haberlere göre hiç normal değil. Ve bunun arkasında mutlaka Sirte ve Cufra eksenindeki gelişmeler ve Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin uzun zamandır sessizce yaptığı stratejik hazırlıktan bahsediliyor. Elbette biz de buradan görebiliyoruz ki özellikle Sirte'de önümüzdeki günlerde, haftalarda çok kritik olayların gerçekleşeceği aşikar bir şekilde ortadadır. Zaten Sayın Hulusi Akar'ın açıklamasındaki her tür desteği ve mücadeleyi vereceğiz demesi önümüzdeki zaman zarfında burada çok önemli gelişmelerin yaşanacağının en güzel göstergesidir. Şunu unutmayalım ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Akdeniz'de üç sismik arama ve iki sondaj gemisiyle ve tüm deniz kuvvetleriyle birlikte buradaki mücadelesini sürdürdükçe emin olun ki aynı mücadele Libya üzerinde de olacaktır. Gerek İHA'larımızla, SİHA'larımızla, gerek ise askeri danışmanlıktan tutun verilen birçok destekle. Burada başta Libya'nın güvenliği ve en önemlisi bizim Birleşmiş Milletler'de kabul edilen münhasır ekonomik bölgemiz olmak üzere burada çok stratejik olayların gerçekleşmeye devam edeceği ortadadır. Allah askerimizi, ordumuzu, devletimizi, milletimizi korusun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.